Evet arkadaşlar, Allah aşkına şuna bir bakın. Ben bu mama kabını Herkülüm için yaptım. Nasıl yiyor, nasıl yiyor? Kurban olurum. Aynısından ben Zeynep'e de yapmıştım. Nasıl ayağa kalkıyor bakın, gördünüz değil mi? Uy yavrum benim. İlk kez daha bir mama yiyor arkadaşlar. İlk kez. Ben bu mama kabını da ben bu Herkülüme yaptım. Aslanım benim, paşam. Afiyet bal şeker olsun. Nasıl yiyor ama arkadaşlar, işte gördünüz değil mi? Çok güçlü çünkü. İlk kez daha bir mama yedi. Aferin benim balıma. Aferin benim gülüme. Sen çok güçlüsün. Oy yavrum benim. Bunun bir benzerinden ben Zeynep'e... Sen tavşan mısın? Sen kanguru musun? Sen nesin yav? Miau. Yerim ben seni. Ağzı yüze bak. Gel bana, gel babana, babana gel. Bunun bir benzerinden ben Zeynep'e de yapmıştım arkadaşlar, işte biliyorsunuz ki rahatça hem mamasını yesinler hem de ya sularını içsinler diye. Zıplamanı seni yerim lan. Çok seviyorum ben seni oğlum. Sen nasıl bir şeysin böyle? Sen benim balım mısın? Sen bal mısın? Kaymak mısın? Reçel misin? Sen nesin ya? Sen çilek misin? He? Elma mısın? Kiraz mısın? Her şeysin sen. Sen ne tatlısın böyle. Göbüşünü de yerim. Bunları da yerim. Bunları da yerim. Tek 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 böyle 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 işte öperim. Sen sarman mısın? Sen balım mısın? Sen gülüm müsün benim? Şapşıyım mısın? Zottirim misin sen benim? Her şeyim misin? Aslan parçam mısın? Bak sana aslan parçam dedim. Bak sakın onu koca kafaya bak söyleme derken koca kafa yanımızdan geçti. Sen benim. Bu nasıl bir bakışla öyle? Sen şapşık mısın oğlum? Sen nasıl bir şeysin? Seni yerim ben. Seni yerim ben. Dötünü de yerim. Dötünü de yerim. Ben yiyeyim mi ben seni? Allah'ım Allah'ım bir öpeyim ben seni. Al götünü öptüm ben seni, götünü öptüm. Sen nasıl zıplıyorsun lan sen? Sen nasıl zıplıyorsun? Seni yerim ben. Oğlumsun benim. Bu nasıl bir hırstır? Bu nasıl bir kindir? Tamam, kulağını ısırmış olabilirim. Tamam, burnunu da ısırmış olabilirim. Tamam, kabul ediyorum, totonu da ısırdım. Tamam, kuyruğunu da ısırmış olabilirim. Ama bu senin gelip benim o tişörtümü ısırmanı gerektirmez ki canım benim. Ne olmuş yani ben senin bir yerlerini ısırdıysam? Cık. Ayıp. Gelmiş vay efendim sen beni ısırdıysan ben de senin bir yerini ısıracağım. Bak. O tişörtü ben 10, 100, 1000 milyon lira ben YTL TL verdim ya. Ayıp ya. Hiç acımıyorsun değil mi? Hayır bir çalışı bak. Sen biraz daha büyü. Seni sanayiye vereceğim. O benim atölyenin yan tarafındaki kaportacı Salih Usta'ya. Görürsün o zaman sen. Artist seni. Terbiyesiz.
Evet arkadaşlar, ilk defa üçü aynı karede gördüğünüz gibi ben bile hayret ediyorum. Şöyle dördümüz aynı kareye bir girelim, bu ilk olacak. Şimdi ona koca kafam biraz daha Herkül'e işte alıştı ama maalesef Zeynep hala tepkili ama alışacaktır. Biraz zamana ihtiyaçlar var. Çünkü ilk zamanlarda koca kafam lütfen ama işte bir tanem. Çünkü ilk zamanlarda Zeyna ve Herkül de birbirlerine karşı biraz tepkililerdi. Pardon, o koca kafayla Zeyna da tepkililerdi. Fakat şu anda işte alıştılar. Gülüm beni. Zeyna bir tanem. O senin ama canım, o senin o kardeşin. Ama alışacaklar inşallah arkadaşlar. Zaman lazım biraz. Biz de onu bekliyoruz. Senin o ayakların. Lutrik. Sus, cevap verme babaya. Zeyna, Zeyna, gülüm. Al bakayım. Böylece Herkül'ümüzün ilk oyuncağını da verdik. Bakalım ne yapacak. Bir de kokluyor. Oyuncak bu koklanır mı lan? Oyuncakla oynanır. Öğrenecek. Oynamayı da öğrenecek. Koşmayı da öğrenecek. Kaçmayı da öğrenecek. Koca, koca kafanın kuyruğunu ısırıp kovalamayı da öğrenecek. Her şeyi öğrenecek. Her şeyi yavaş yavaş öğrenecek. Ve koca kafam da geldi. Şşt, sakin ol oğlum. O senin kardeşin ama bir tane. Koca kafam hayır. Hayır ama alışacaksınız. Artık bunu alışman lazım. O senin ama oğlum kardeşin. Vay kalkışa bak. Sarmana bak. Tıslıyor koca kafaya. Koca kafa var ya, ayva yedin sen oğlum. Ayva yedin sen koca, koca kafa. Bu var ya, bu sana kök söktürecek oğlum. Krallığın elden gidiyor. Bak ben sana söyleyeyim bir kere. Vallahi Herkül pek oyuncak sevmedi. Ya da daha oynamayı bilmiyor. Öğrenecek. Sen kanguru musun ya? Sen tavşan mısın? Sen nesin? Koca kafa.
Koca kafam gel. Gel canım. Gel, gel bir tanem. Kardeşin alışman lazım. Alışacak arkadaşlar. Yavaş yavaş zamanla alışacak. Öyle tıslamak yok. Olmaz. Bu da hiç korkmuyor ha. Bu var ya bu. Yemin ederim bu koca kafayı mahvedecek. Bak ben size söyleyeyim bir kere. <laughs> Koca kafa bitti. Zeyna alışacak. Hepsi alışacaklar. Ve bir süre sonra bakacağım ki koyun koyuna işte yatacaklar. Koca kafa ne yapıyorsun? Hayır ama o senin kardeşin ya gülüm. Kaç defa anlatacağım ben sana. Bak Zeyna geldiği zaman da vurdun ona. Ama sonra alıştın lütfen. Koca kafa. Ben sana vuruyor muyum? Ben sana tıslıyor muyum oğlum? Ha? Kardeşin diyorum. Ya koca kafa ne yapıyorsun sen? Gerizekalı zaten eve bir kuruş para da getirmiyorsun. İşte anca yiyorsun. Sen hiç korkma oğlum. Oğlum götünü yesin o koca kafa. Koca kafa götünü yesin senin. Artist. Ne olmuş la buna bugün? Hayır hiç. Ha. Alışacaklar, alışacaklar. Alışacaklar. Seni o da seni o da çok seviyor da gülüm benim. Ama şey hani biraz daha kabul edemiyor. Olsun. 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 Of, burnunu, kulağın, ağzını, her yerin ben seni yerim lan. Sen nasıl bir şeysin ya? Öğrenecek. Her şeyi öğrenecek arkadaşlar. Yavaş yavaş. Anlaşılan oynamıyorsun olsun. Biraz burada dur. Sen de o zaman onunla oynarsın. Allah'ım şunların oynayışa bak. Analı oğullu.
Siz nasıl güzelsiniz böyle ikiniz de lan. Sen de çok güzel bir annesin. <laughs> Ayağa da kalkıyor artık benim zottiriyim. Bakın bakın. Ya yemin ediyorum var ya. Şimdi arkadaşlar bu güzel anne. Allah'ım şunun hareketlere bak. Oy oy ayağa kalkıyor benim danam. <laughs> Oy zıplayışa bak. Tavşan mısın sen? Kanguru musun? Sen nesin? He? Sen tavşan mısın, kanguru musun? Sen nesin yav? Seviyorum, seviyorum seni. Benim gülümsün sen. Oy ayağa kalkışını yerim ben senin. Aferin benim aşkım. Çok güçlü çünkü adı Herkül bunun. Miu ne var? Ne var Miu? Senin göbüşünü yiyeyim, göbüşünü yiyeyim, göbüşünü, göbüşünü, göbüşünü yiyeyim. Göbüşünü yiyeyim senin. Totonu da yiyeyim. Her yerini sen yiyeyim. Buradan buradan da yiyeyim. Oy, gülüm benim. Çok güzel maşallah. <laughs> Gel bana.